MÜSİAD Berlin Başkanı Ali Uzun, gençlerin bir araya gelerek oluşturdukları Young MÜSİAD düzenlemiş oldukları etkinliklerle üyelerine önemli tecrübeler kazandırdığını söyledi. Yatırımın en güzeli ve en faydalısı şüphesiz gençliğe yapılan yatırımdır diyen Uzun, Almanya'daki mevcut ticari potansiyele dikkat çekti. Almanya'da 70 binden fazla Türk iş adamının yaklaşık 350 bin kişiye istihdam imkanı sağladıklarını ve yılda toplam 33 milyar euro ciro elde ettiklerini işaret eden Uzun, Young MÜSİAD'ın genç iş adamlarını bilgilendirme ve gençlere meslek yeri bulmaları konusunda faaliyetlerde bulunduğunu belirtti. Amacımız genç iş adamlarını ve genç girişimcileri tanıştırarak tecrübe paylaşımında bulunmalarını sağlamak diyen Young MÜSİAD Başkan Yardımcısı Fazlı Altın, yaptığım işi en iyi ben yaparım düşüncesinin eskidiğini, yerine yaptığım işi nasıl daha iyi ve tasarruflu yaparım düşüncesinin hakim olduğunu vurgulayarak bunun için de tecrübe paylaşımının çok faydalı olacağını belirtti.
Gençlerimizin burada daha iyi meslek edinebilmeleri, daha güzel üniversitelere gidebilmeleri, onların altyapılarını hazırlamak için onları okulunun yanında daha değişik hem de iş hayatıyla tanıştırarak çok daha donanımlı bir şekilde hazırlamak istiyoruz. Gençlerimiz heyecanlı. Avrupa'da bu ilke Berlin'in imza atması çok güzel bir şey. Bunlar da üzerlerine düşen sorumlulukların bilincinde ve bunun için çalışmalarını ciddiye alarak bu işleri yapmaktadırlar. Bu işi yapmak gençlerimize yalnız olmadıklarını göstermek, onlara destek vermek amacıyla biz bunların bütün aktivitelerine, bütün yaptıkları işleri hem de destek oluyor hem de yanlarında oluyoruz. Bu da zannediyorum hem ebeveyn hem onların abileri hem onların amcaları olarak bizim vazifemiz. İnsanlar geleceklerine her zaman yatırım yapmak zorundalar. Dünyada örnekleri çok. Bazı devletler, bazı insanlar kendi ülkelerinin gelecekleri için başka ülkelere savaş açıyor. Kendi hayatlarını bile riske edebiliyorlar. Bizse Almanya gibi imkanları bol bir yerde gençlerimize hizmet etmek, onların geleceğini hazırlamak, aynı zamanda bizim geleceğimizi hazırlamak. Zaten bu bizim manevi sorumluluğumuz arasında olduğu için zevkle yapıyoruz. Umarız bizim bu pazara çıkardığımız malın alıcısı çok olur. Gençlerimiz de bu işi zevkle yapar. Allah da bereketini verir zannediyorum.
Biz biliyorsun 1,5 sene oldu Genç MÜSİAD'ı kuralı. Genç MÜSİAD öyle zannediyorum Büyük MÜSİAD'a motor görevi görecek. Yani çok hızlı bir giriş yaptılar. Genç MÜSİAD gençlerin yetişmesinde, Büyük MÜSİAD'dan tecrübe aktarımında gerçekten güzel programlar yapıyorlar. Güzel işler yaptılar. Bu geleceğin iş adamlarını teşkil edecek genç MÜSİAD'a şimdiden başarılar diliyorum.
İnşallah her şey gönüllerince olur. Buraya gelen birinci nesil işçi olarak geldi. İkinci nesilde istisna iş adamları çıktı. Üçüncü nesilde biraz daha çok. Ama üçüncü ve dördüncü nesil buradaki iş toplumunun altyapısını sağlam oluşturarak Türk esnafının, Alman kökenli Türk şirketlerinin daha bilimsel, daha verimli çalışmasını sağlayacak. Çünkü altyapı şimdiden oluşuyor. Benim babam iş adamı değildi ama benim çocuğum benden sonra daha tecrübeli, daha verimli bir çalışma sürdüreceğine inanıyorum.
Sefa projesini ilk öncelikle tabii ki üyelerimize, onun haricinde bayanlara, onun haricinde de işte tüm gençlere açmak istiyoruz. İşte burada biraz zorlanılıyor iş bulmak konusunda veyahut da işte bir stajyeri bulmak yerinde. Onu işte biraz daha kolaylaştırmak istiyoruz. Çünkü burada sürekli iş adamlarından beraber çalıştığımız için işte bütün toplantılarda iş adamların en büyük seviyelerinden tanıştığımız için onlara üyelerimizi takdim etmek istiyoruz. Böylelikle hem iş adamlarına bir kolaylık sağlamak istiyoruz. Böyle iyi bir eleman bulmaları için. Hem de üyelerimize daha güzel bir iş kapısı açmak istiyoruz.